Warrior serimizin on üçüncü bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölümde yine bir sürü etkinlik, farm ve yeni A F K farm slotlarını bulmaya çalıştık. Eğer videoları beğeniyorsanız ve hala abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bölümümüze geçelim. Günün drakilerini dropsuz kapattık. İki gündür drop alamıyoruz drakilerden. Sadece bir tane şelimiz var. Şimdi M S'lere gireceğim. Toplamda altı tane M S'miz var. Bakalım kaç drop alacağız. İlk M S'nin boss'unu kesmek üzereyiz. Şöyle periyi çıkardık. Yat oğlum. Şöyle dönelim dönelim. Ayinimizi yapalım. Boş. Bir dahakine ayinsiz açacağım kutuyu. İkinci M S'de boş. Üçüncü boss'u şimdi kestik. Bu da boş çıkmış. <laughs> Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Dördüncü M S. Yine çıkardım periyi. Hadi artık. Bu da boş. Dördüncü M S'deyiz. Şöyle vurduk. Bu da boş çıktı. Son M S'deyiz. Artık bir drop almamız lazım. Haydi artık ver şunu. Yine boş çıktı. altı M S sıfır drop. Şu kadarcık çöp aldık. Şimdi bir süredir pazardayım. Bunu bir göstereyim satılanları. Meraklısı bakabilir. Üstümüzde de seksen sekiz M para var. Şöyle pazarı bozuyorum. Artı altı M D, yedi çitin don, bir tane de artı bir Raptor'umuz kalmış. üç tane black, iki tane de green gem kalmış. Bunları bankaya geri koyalım şimdi. Bank-, paraya çok böyle büyük bir ihtiyacımız yok. Bir şey almayacağız şimdi. Yani alacak kadar paramız yok. Şöyle seksen sekiz M'ini koyayım ben yine de. yüz otuz yedi M nakit oldu. Bunlarla birlikte de yani yüz elliyi geçeriz büyük ihtimalle. Onun dışında iki gün sonra Trina'mız açılacak. Trina'mız açılınca büyük ihtimalle bir takıya daha gideriz. Şimdi belki jereleri kazanamıyoruz ama şunlarda bir drop vardır. Şansımız oradan döndürür diyorum. Şu beş tane gemi kırdıralım. Yeşilden başlıyorum. İlki geldi buz. İkincisindeyiz. Bir tane çitin verdi. Bileklere geçtik. Bileklerin ilkinden buz aldık. İkincisine geçtik. İkinciden çitin. Üçüncüdeyiz. Haydi bir drop, haydi bir drop, haydi bir drop. Raptor aldık. Bu arada kârdayız. Gayet de kârdayız. iki buz, bir Raptor. Zaten beş gemin toplamı on bir M etse bu on M ediyor. Burası beş M ediyor, on beş M.
Yani güzel, güzel. Yine artıda çıkarttı bizi ya. Güzel. Beğendim bu dropları. Şöyle gidelim. Bankamıza koyalım. Şöyle bankamızı doldurduk. Yine shell'lerimiz birikti. Şimdi C Z trollere geldim. Bakalım durabilecek miyiz burada ya da ne kadar durabileceğiz. Şöyle rahat rahat kesiyoruz. seksenlik çarla kesiyoruz. Taş masrafı yok. Valla bu farmı iyi ama bakalım. T S alacağız sadece. Biraz kırdırmalık shell. İlk T S'yi de aldık. İkinciyi de aldık. Hızlıyız yani. Ben devam edeyim bakalım burada. Buraya H P rek, M P rek dönmek daha mantıklı geldi şu an. Hem pot, pot sayımızı da azaltacak harcadığımız. Hem de slotu da yavaşlatmıyor yani. Yine bekleyeceğiz slotu. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine slot bekliyoruz. Hiç gerek yok Murki ile dönmeye. Arada bir, bir iki tane mana potu yakacağız, o kadar. Bir on beş tane T S kastım. Bunları hemen bankaya kaldıralım. Bir ara verelim. Bir beş yüz K falan da nakit kasmışızdır. Bakalım. beş yüzden fazlaymış. altı yüz K. T S'ler T S'ler iki yüz K civarına çıktı pazarda. Şuranın nederi üç M. Bir altı yüz K'da nakit kastık. üç buçuk dört M, üç buçuk dört M arası kasmışızdır. Yani iki yüzün üstünde olduğunu varsayarsak bunların. Yani saati sekiz M'e falan denk geliyor şu an trollün. Şimdi A ikide geldim. Beraber tıklayalım. Bakalım bu sefer alacak mı? Gördüğüm gibi tıklayacağım. Haydi bakalım. Aldı aldı artık, yapacak bir şey yok. Garip bir şekilde aldı ya. <laughs> Belki kazanırız bu sefer. Haydi bakalım. Uzun zaman sonra winimiz olacak mı göreceğiz bakalım. Şöyle ilk odanın sonunda hasar kısmını da göstermek isterim arkadaşlar. Gayet iyiyiz yani. Glaive dokuzsuz da bayağı uçuyor çar. Deva'ya geldik. Bir tane Blue Gem attı bize. Güzel oldu bayağı. Şöyle şu hasara da bir bakayım da. Burada da üçüncü olmuşuz. Gayet iyiyiz ya. İnşallah karşıdan kimse gelmez. Vallahi rahat rahat kazandık ya.
Bundan sonra A ikideyiz ya. A ikiden gireceğiz hep. A ikide tıklarız, alırsa alır, almazsa hiç uğraşmaya gerek yok. Arkadaşların da eline sağlık. Rakibi görmedik bile, adamlar hala gelmediler. iki silver bir blue. Üf. Güzel oldu baya. Şimdi Bowl'da bir Atros kestim. Bus attı. Güzel valla. Bowl'da böyle bir beş dakika dolanmak bir bus attırıyor yani. Güzel. Şöyle karuslar bayağı var. Geneli bizle pek uğraşmıyor. Saldılar bizi yani. Herkes farmında şu an. Ama şu an herkes farmında olduğu için de pek de bir mob yok. Ben de bir tur kestim bütün dispatchleri falan. Atros'tan bus aldık. Aha şurada dispatch buldum. Bir tane de dispatch beraber keselim. Belki bir tane takı alırız. Haydi. Takı almadık. Olsun. Ben bir süre bakalım devam edeceğim. Hangi noktada bizi keserler. Bir süre bolda takıldık. Başka bir drop'umuz yok. Ama bir beş yüz K falan kastık. Üstüne de üç yüz otuz dokuz leather kasmışız. En son bir malis attılar da öylesine attılar yani dalan bize yoktu. Şimdi bakalım bir şeyler buluruz yine. A ikide C R'ye tıkladık ama bu sefer çekmedi. Devam edelim. Şimdi güzel bir slot bulmuş olabilirim. Yani bu Greyoz'ları boş buldum, bir geldim. Güzel miktarda da upgrade S C atıyor. Bu upgrade S C'lerin pazar fiyatı da bayağı yüksek. Yani burası bayağı karlı bir farm gibi duruyor. Burayı boş buldukça gelmeye çalışacağım ama Cosper'lar da kolay kolay bırakmıyor burayı, burayı. Yani bayağı bir Cosper görüyoruz burada. O yüzden boş bulmak biraz zor. Umarım banlanırlar da biz de rahat rahat farmlarımızı atarız. Bir manes sonu yirmi beş tane ork kazandık. Upgrade S C'ler bu kadar pahalıyken bu slotta güzel upgrade S C kasarız diye umuyorum. Çünkü Greyoz o kadar atıyorsa C Z'deki bir slot daha fazla atar diye umuyorum. Bir süre burada takılalım bakalım. Upgrade S C beklerken bir bus aldık. Daha ilk yarım saatin içindeyiz. Upgrade S C'si çok fazla değil ama bus atıyorsa yarım saatte bir bu slot güzel olur. Üstümüz tamamen doldu. Bir tane bus, yedi tane upgrade S C attı. Yaklaşık bir yirmi beş dakika diyelim buraya. Yani upgrade S C'si iyi değil ama bus atıyor. Çöpleri çok para etmeyecektir. En fazla bir beş yüz K gelir olur buradan. Çöpleri gerçekten ucuz buranın.
A ikide J R girince kazanılıyor ama girmek hiç kolay değil. Bugün de tıkladık ama giriş yapamadık. J R'ye almadı bizi. J R giremeyince slotta ikinci yarım saati yaptım ama üç tane upgrade scroll aldık. Boost da atmadı. Şansımıza bu aldığımızı düşünüyorum. Çok iyi bir slot değil. Upgrade S C'si Greyoz'dan biraz. Gidin Greyoz kesin yani. Bu slotu dönmeye değeceğini düşünmüyorum şu an. Kesiş hızı falan nasıl merak ettiğimden şöyle geldim. Harpide bir süre durayım dedim. Gelir gelmez de bir tane M D attı. Çok durmayacağım burada. Ama şansımıza M D'yi kıtladık. Gece yatmadan bir Raven R P'ye bıraktım çarları. M D'leri üstümde görebilirsiniz. Bir altı tane de yan çarda M D var. Fena olmayan bir farm. Boş zamanlarda hani öylesine atılabilir. Ama çok da bir getirisi yok. En son Gargoyle'a geldiğimizde güzel bir farm atmıştık. Yine Gargoyle'a geldim bu sebeple. Vallahi bu sefer beklediğim gibi drop atmadı ama ilginç bir drop aldık. X Priest Impact attı. Buranın X P'ten attığını bilmiyordum. Hem de yani seksen level'ken attı, öyle düşük level'lara da değil. Bayağı seksen level karakterimize X P'ten atıyormuş burası. Büyük ihtimalle çok nadirdir drop'u. Ama dediğim gibi droplarımız çok az. Bir tane bes, bir tane M D aldık. Çöplerde bir buçuk M'lik, bir buçuk M civarı bir çöp kastık. Onun dışında bir drop yok. Bir de Gargoyle'u elle döndüğümüz için de çok değmedi bu sefer. O yüzden Gargoyle'u salıyorum burada. Bu Greyoz Farm'ı beni bayağı mutlu ediyor ya. Greyoz'da bir süre daha devam edelim. Şimdi Greyoz'da neler çıktığını görüyorsunuz. Yaklaşık bir yüz küsür tane upgrade scroll kastığınızda üstünüzde bu kadar çöp birikiyor. Bunların hepsi de elli dokuz K'ya ayarladığım için çöp ayarını, loot ayarını. Yani yaklaşık bir beş yüz K civarı çöp geliri elde ediyorsunuz. Onun dışında başka bir geliri yok buranın ama upgrade S C'ler yüksek fiyattan satıldığı için şu an bayağı karlı. Ama bu upgrade S C'ler yüz yirmi K'ları, yüz on K'ları düşerse çok karlı olmayacak. Yine bırakacak tabi bir miktar ama çok da karlı olmayacak. J R'ye yine çekmedi. Bayağı da erken tıklamıştım bu sefer. Şöyle yüz altmış iki M'ini yanlış yazdık. yüz altmış iki M koyalım. üç yüz on beş M oldu bankada. Birazcık da itemimiz var. Bunu üç buçuk G B yaparız gibi geliyor bana. Şimdi size pazarın ne kadar iğrenç bir yer olduğunu anlatacağım. Şunlar yüz seksen K'dan yüz seksen sekiz K'dan gidiyordu. Neredeyse iki coins falan K S attım. Hani fiyatı kırmadım. Önceden gitsin diye benimkiler. Şimdi bakın K S'lere. yüz kırk dokuz K, yüz elli K. Bu da burada. Hadi bu neyse. Yani bununki on iki tanesi alınır da yani o problem de değil de. Diğerinde yüz altmış dokuz tane var. Nerede?
Hani kral yüz kırk dokuz K'ya yüz altmış üç tane koyayım, yüz seksen K'ya koy, yüz yetmiş K'ya koy. Yani on K on beş K K S at. Zaten yüzde kaçı yani. Ayrıca şu şaşı da yeni planımız için bir satalım dedim. Çünkü şöyle bir durum var. Biz bunu iki yüz elli beş M'e pazardan aldık. Şöyle şaş iki yüz seksen dokuz M'di ya da iki yüz seksen beş gibi bir şeydi. Ben de bir M altına koydum. Bak iki tane pazarcı hemen ikisi de fiyatı kırdılar on M aşağıya. Yani o yüzden bu pazar işlerine girişecekseniz cidden bu ortam sıkıntılı bir ortam yani. Bir de şimdi size bir item daha göstereceğim. Plan şu. Ee, yan Priest'i Battle Priest yapıp onunla A F K farm atmak, bu çarı da bozmadan. Yani en fazla şaşı satarım dedim. Çünkü onu A F K farm yaptıracağımız için bu farm itemine çok ihtiyacımız kalmayacak. Şöyle şimdi Smite'ı görüyorsunuz. En ucuzu şu an Smite sekiz dokuz yüz altmış M. Ama en son pazarda satılan sekiz yüz kırk dokuz, yedi yüz otuz, yedi yüz kırk dokuz, sekiz yüz yirmi. Yani dokuz yüz M ile bir alakası yok bu itemin. O yüzden buna acele etmeyeceğiz şimdi. M D'ler de bir iki yüzdü. Bakalım onlara ne kadar K S gelmiş. bir M yüz K'ya kadar düşmüş. Bunları da bir yüz doksan dokuzdan koymuştum. Yani şuradaydı pazar. Bu kadar hızlı pazar kurup K S atmaları da garip geliyor bana. Şöyle bir bayına bakalım. Çok K S'lendiyse bayında da ee, güncellemeyen varsa bakalım bayda bir problem var mı? Artı bir M D bayı yok şu an. Garip. V B'ler ne kadar? yedi yedi yüz. Gerek yok. V B'yi satarız biz her türlü. Satmış bile olabiliriz. Şimdi neye bakabiliriz? Green Treasure Chest'lere bakalım. Bunlar da bir yüz K falan düşmüş. Bir de bayına bakalım. Yani kardeş sen buradan ne kar ediyorsun zaten ya. Yazıktır, günahtır ya. Şöyle upgrade S C'nin bayı ne durumda? yüz otuz dörde bayı var. yüz elliye satıyor adam mesela.
Hani acil paraya ihtiyacım yok. Durabilir şu an üstümde. yüz otuz dörtten bayağı atmam. Bayağı da upgrade S C'miz var. Planım şu, şu şaşı da elden çıkarıp yan çar, yani diğer çarımızı bir int B P'ye çevirip sadece farm için ama hani C Z'ye falan çıkarmayacağız. Maksimum sekiz çitin set dizeceğiz. Eline sekiz smite. Başlangıç için old takı. Warrior'umuza ek gelir olsun. Belki sekiz stone splitter bulabilirsem sekiz stone splitter da olabilir. Yani sekiz stone splitter da bulmak kolay değil. Şöyle Priest Imp yazsak onda da zaten pazarda olan bir item değil. Smite'a bir daha bakalım. Ya benim Smite'a alacağım fiyat sekiz sekiz buçuk G B arasıdır en fazla. Bugün de bir Lich Farm atmayı düşünüyorum ama gördüğünüz gibi arkadaşlar Cosper geldiğimiz gibi geniye başlattılar. Hatta bu arkadaş da Cosper'mış. Bu da biz bu, bu, buradan ışınlandığımız anda başlatmış. Yazık yani. Bakın burada da aynı muhabbet. Bu slot boş gibi. Bu da başlattı. Allah bu slot boşsa siz genel dönün kardeşlerim burada, tamam mı? Ben de burada döneceğim. Potlarımız modlarımız ayarlı. Bir süre dursun bakalım. Tabii şu atak range'i düşürmemiz lazım. O kadar da değil. Şu iyi gibi. Cosper'ımız geldi. Yenisini başlattı. Şöyle takılıyor yanımızda. Kutu alma şansı yok ama Cosp'u başlatırsa alma ihtimali var. Bakalım. Öğlen B D V'sine geldik. Şuradan hemen kalkanımızı alalım. Bu arkadaşı rahat keseriz diye düşünüyorum item almadıysa. Kalkanım üstündeymiş zaten. Gayet iyi. Büyük ihtimalle inmeyecek arkadaş. X P adını alıp çıkacak. Biz de burada bekleyelim. Akşam çarı liçe bırakmıştık da orada dursun istemedim. Gece uyuyacağız çünkü Kosmos başladır boşa döneriz diye saldım liçi. Gece yine dönüp Greyoz'a farm'a bıraktım çarı. Şimdi şöyle göstereyim. Üstümüzde yüz elli üç tane var. Bir de en son sabah dön-, dönüyordum biraz. Kahvaltı falan yapıp hani o sırada dönsün diye. Şöyle yüz yetmiş tane burada oldu. yüz yetmiş tane upgrade scroll'umuz var. Çöpleri elli dokuz K'dan topluyorum. elli dokuz K üstü topladığım için sabaha kadar üstümde olmuyor. Üstümde olmadığı için de işte bir yedi yüz K'lık falan çöp kalıyor yine üstümüze. Bir beş altı saatte. Şöyle bankada da bir iki yüzlü var.
Bir otuz tane daha kassak bir iki yüzlü de öyle. Bunları yüz seksen K'dan sattığımızı varsayarsak otuz küsür M yapıyor. otuz otuz altmış M yani. Bayağı iyi farm aslında bakarsanız. Bu slot şu an Cosper'lar olmasa çok iyi bırakıyor da yüz seksen K olması ne kadar böyle devam eder bilmiyorum. Normalde bu itemin ederi yüz seksen K falan olmaması lazım bence. Şimdi ben Greyoz'da biraz daha devam edeyim. Greyoz'da devam ederken de bölümü yavaştan kapayalım. Yeni int B P fikrimiz sizce nasıl olur? Onunla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.